SAMAND SİYABENDOV, Kars Oblast'ında Kürt Ezidi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Yükseköğrenimini Leningrad Üniversitesi Doğu Bilimleri Enstitüsü'nde tamamladı. 1931 yılında Sovyetler Birliği Komünist Partisi'ne üye oldu. 1946'da SSCB Yüksek Sovyeti Milletvekili oldu, 1950'de Sovyetler Birliği Komünist Partisi Moskova Yüksek Parti Okulu'ndan mezun oldu. Ermenistan Komünist Partisi Alaverdi Bölge Komitesi Sekreterliğini yaptı. Haziran 1941'de Kızıl Ordu'da yarbay ve komutan yardımcısıydı. Batı Bryansk Cephesi, 1. 2. ve 3. Beyaz Rus cephelerinde savaştı. Çatışmada iki kez yaralandı. Tula, Kaluga, Rusya SFSC, Polonya, Doğu Prusya bölgelerinde çok sayıda kasaba ve şehrin Nazi işgalcilerinden kurtarılmasında rol oynadı. Nazilere karşı cephede gösterdiği örnek performansı için 24 Mart 1945 tarihinde Yüksek Sovyet Prezidyumu Siyabendov'u Sovyetler Birliği Kahramanı, Lenin Nişanı ve Altın Yıldız madalyalarıyla ödüllendirdi. Yarbay Siyabendov 2. ve 4. dönem SSCB Yüksek Sovyeti Milletvekilliği, Ermenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti Tarım Bakanı Yardımcılığı, Ermenistan SSC Alagöz Bölge Komitesi 1. Sekreterliği, Ermenistan Komünist Partisi Denetim Komitesi üyeliği gibi görevlerde bulundu. Devlet işleri dışında Siyabendov yazın işleriyle de uğraştı. 14 Kasım 1989'da vefat eden Siyabendov Erivan'da toprağa verildi. Siyabendov'un ismi halen Moskova'daki İkinci Dünya Savaşı Müzesi salonunun duvarlarında savaşta olağanüstü hizmet ve kahramanlık gösterdiği için altın harflerle yazılan asker isimleri arasında yer almaktadır.